Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk köfte tarifi hazırladım. Deneyenlere afiyet olsun. Öncelikle kabımızın içerisine üç yüz elli gram tavuk göğsümüzü robottan geçirip ilave ediyoruz, ekliyoruz. Hemen ardından bir adet kuru soğan ve iki diş sarımsağımızı robottan geçirip içerisine ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. Bir adet yumurta, birkaç dal maydanoz, bir yemek kaşığı kadar su, üç yemek kaşığı kadar galeta unu, baharat olarak pul biber, karabiber ve toz kırmızı biber kullanacağım. Öncelikle bir miktar pul biberlerimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekliyoruz. Son olarak da bir miktar tuzumuzu ekledikten sonra iyice yoğuruyoruz. Harcımızı iyice yoğurduktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Üstünü kapatıyorum bu şekilde. Harcımız yarım saat boyunca dinlendi. Şimdi de şu görmüş olduğunuz konserve kapağıyla şekil vereceğim. Tabii siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şöyle.
Köftelerime şekil verdim. Bu arada arkadaşlar köfte harcınız fazla olduğu zaman gönül rahatlığıyla buzluğa atabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Özellikle hamburger e, köftesi olarak da tüketebilirsiniz. Normalde ben hamburger yaptığımda bu köfteden yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Çocuğum da çok severek yiyor. Ben tavuk köftesini kıyma köftesinden daha çok tercih ediyorum. Lezzet olarak çok daha lezzetli geliyor bana. Şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Şimdi de uygun bir tavamızın içerisine yeteri kadar yağımızı ilave ediyoruz. Kızarması lazım yağın. Köfteyi attığınız gibi böyle hemen kızarması lazım. Üstüne de uygun bir kapak kapatıp buharında pişmesini sağlayacağız. Çiğ kalmaması için. Köftemizi yavaş yavaş tavamızın içerisine ekliyoruz. Bu arada yağımız kızdıktan sonra ocağımızın altını kapatıp kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor. Üstündeki kapak da buharlaması, buharlaşarak pişmesini sağlayacak. Ben bu yöntemle köftelerimi pişirdiğim zaman hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Siz de bu püf noktasına dikkat edin. Ortalama üç dakika kadar piştikten sonra hemen şöyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş. Köftelerim sunuma hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.